Seçilmiş olan Allah küçük alandaki sadakatini gördü. Direndiğin yerde, gizlilikte büyüdüğün yerde o şimdi hayatın üzerinde genişleme ilan ediyor. Bu sadece bir geçiş değil, bu peygamberane bir değişim. Tıpkı İsa'nın iyi toprağa sadakatle ekilen tohumun yüz kat bereketlenmesinden bahsettiği gibi ve Kur'an'daki Musa'nın Firavun'un önüne çıkarılmadan önce belirsizlikte sınandığı gibi, mevcut seviyen artık yeterli değil. Allah bizzat seni çağırıyor. İlahi bir yükseltmeye hazırlan ve onun senin için hazırladığı yeni alana cesurca adım at. Burası ilahi hizalanma anı, belirsizliğin inkar edilemez bir atılıma dönüştüğü yer. Buraya tesadüfen gelmedin, geçip gidebilirdin ama yapmadın ve bunun nedeni Allah'ın bu mesajı şimdi bilerek karşına çıkarmış olmasıdır. Bugün onun sana söyleyeceklerini duymak için tam olman gereken yerdesin. Bu videonun sonunda içinde bulunduğun sınırlı alanı nasıl terk edeceğini tam olarak bileceksin ve Allah'ın hayatın için ilan ettiği genişleme mevsimine adım atacaksın. Yalnızca yüzde biri sonuna kadar kalacak. Eğer gerçekten seçilmişsen, eğer ruhun uyanıksa bu mesajın senin için gönderildiğini bileceksin. Eğer şu an bunu duyuyorsan, cennet hayatında olağanüstü bir şeyi hizalıyor demektir. Dua ettiğin şey gecikmedi, hareket halinde. Bu sadece bir zihniyet değişikliği değil. Bu ilahi bir uyanış ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeyin içine adım atmak üzeresin. Buradasın çünkü ruhun hazır, dönüşüme, amaca açsın. Ve bu mesaj sende güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. Derinlemesine dalmadan önce şu an ilk adımı at. Bu ilahi mesajı almaya hazırım diye ilan etmek için beğen tuşuna bas. Sadece bir saniye sürer ama bu sözün şu anda buna ihtiyacı olan binlerce diğer seçilmiş kişiye yayılmasına yardımcı olur. Şimdi abone ol ve iman, umut ve kutsal ateşte her gün büyüyen ilahi bir topluluğun parçası ol. Bu yolculuğu yalnız yürümen gerekmiyordu. Burası senin ruhsal evin. Allah'ın sonsuz rızkını ve bu mevsimde yeni başlangıçları kabul ediyorum diye ilan eden peygamberane bir eylem olarak sekiz yüz seksen sekiz yorumu yap. Bugün yorumlarda dua istediğin bir şeyi paylaş. Sonra onların isteğine iman ve sevgiyle yanıt vererek başka birine bereket ol.
Bu sadece başka bir video değil. Bu imanla duran, birlikte dua eden ve Allah'ın iş başında olan eline tanıklık eden inananların bir buluşması. Duanı paylaştıkça bil ki bu topluluğun her yerindeki eller ve kalpler onu yükseltiyor. Ve başkası için dua ettiğinde bereketler sana dönecek. Bir iman sıçraması yap, dua isteğini yorum yap ve Allah'ın bu topluluk aracılığıyla nasıl hareket ettiğini izle. Buraya bir sebeple yönlendirildin. Bu iman topluluğu senin evin, onu kucakla. Eğer bu görevi desteklemek için çağrıldığını hissediyorsan kanal üyesi olmayı düşünebilirsin. Yardımınız Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Link açıklamada. Seçilmiş olan, hissediyor musun? Çevrendeki atmosferde bir şeyler hareket ediyor. Kutsal bir beklenti, cennetten bir fısıltı ki küçük mevsimin sona eriyor. Sakin yerlerde sadık oldun, birçoğu tarafından görülmedin ama her zaman Allah tarafından görüldün. Kimse izlemiyorken tohumları suladın, kimse fark etmiyorken dua ettin ve mantıklı gelmiyorken hizmet ettin. Belki de içinde yanan ateş için çok sınırlayıcı hissettiren bir alanda göz ardı edildiğini, değersiz görüldüğünü veya durgunlaştığını hissettin. Bu duygu bir başarısızlık işareti değil. Genellikle kabın kapasiteye ulaştığı ve taşmak üzere olduğuna dair ilahi bir sinyaldir. Dikkatle dinle. İçinde bulunduğun alan kaderin için çok küçük kalmak üzere. Allah hayatın üzerinde genişleme ilan ediyor. Seni gölgelerden yeni bir alana taşımak üzere daha büyük etki, daha derin tesir ve artan sorumluluk manzarası, inatla kapalı hisseden kapılar açılmaya başlayacak, çabalayarak onları yıkıp geçtiğin için değil ama beklerken sadık olduğun için ve cennet şimdi açılışı içeriden dışarıya doğru yönetiyor. Bu gizli dayanıklılığının ödülüdür. Çoğu insan trajik bir şekilde küçük alandaki tutarlı sadakatin derin gücünü göz ardı eder. Onlar spot ışıklarına kapılır. Allah'ın yalnızca büyük sahnede halka açık, kutlanan veya alkışlanan şeylerle gerçekten ilgilendiğine inanırlar. Kaderin ilahi mimarisinin genellikle görünmeyen temellerde tuğla tuğla inşa edildiğini kavramayı başaramazlar. Beytüllahim kırlarında koyun güden genç çoban Davud'un hikayesini düşün. Kraliyet sarayından çok uzakta. Kardeşleri Peygamber Samuel'in önüne çıkarılırken dıştan etkileyici görünseler de Allah en küçüğünü, belirsizlik içindekini zaten seçmişti.
Davut, koyunlar ve Allah'tan başka kimsenin duyamadığı kır alanlarında ibadet etti. Sapanla yeteneklerini geliştiriyor, kalbi cennetin ritmine ayarlanmıştı. Bu bir ceza değildi. Bu bir hazırlıktı. Benzer şekilde Kur'an ve İncil'deki Yusuf'u düşün. Yolculuğu onu bir kuyunun derinliklerinden, Potifar'ın evinin hizmetkarlığından ve bir hapishane hücresinin kapatılmışlığından geçirdi. Her aşama küçüktü, aşağılayıcıydı ve etkilemesi gereken dünyadan gizlenmişti. Yine de her sınırlı alanda Yusuf sadık kaldı, yeteneklerini kullandı ve Allah'ın sürecine güvendi. Yönetim, liderlik ve dayanıklılığı en beklenmedik sınıflarda öğrendi ve Meryem'in inzivasında onurlandırılıp ilahi olarak desteklendiği gibi, kutsal bir çağrı için ayrıldığı gibi, sen de ayrıldın, sessizlikte arındın. Etrafındaki kimsenin, belki de senin bile tam olarak henüz kavrayamadığı bir amaç için anonimlik içinde hazırlandın. Bu gizlilik dönemleri gecikme değildir. Bunlar karakter oluşumunun ilahi hızlandırıcılarıdır. Bunlar köklerin derinleştiği, seni kaçınılmaz fırtınalara ve gerçek genişlemeye eşlik eden, önemli büyümeye demirleyen mevsimlerdir. Derin kökler olmadan görkemli ağaç rüzgara karşı sağlam duramaz. Sakin potadaki arındırıcı ateş olmadan metal saflaştırılamaz ve güçlendirilemez. Seçilmiş olan, pek çok kişinin mevcut seviyelerine bağlı kalmasının, aynı sınırlama sıradağının etrafında dönmesinin temel nedeni, Allah'ın onların adını veya duasını unutmuş olması değildir. Genellikle içinde bulundukları küçük alana değer vermeyi bırakmalarıdır. Mevcut görevlerini hor görürler, kendilerine yakışmayan, kaçmak istedikleri basit bir bekleme odası olarak görürler. Tam potansiyellerini ve tutkularını saklayarak kendilerini tamamen ortaya koymadan önce daha büyük, daha göz alıcı veya tanınan bir şeyi bekleyerek mutlak en iyilerini vermeyi ertelerler. Ama bu bakış açısı cennetin ekonomisini yanlış anlar. Tam olarak gizli yerlerde, sıradan işlerde, fark edilmeyen sadakat eylemlerinde, özelde uygulanan tutarlı disiplinlerde kader sadece şekillendirilmez, aynı zamanda kanıtlanır. Kır alanlarında, kuyularda, sessiz dua odalarında, görülmeyen hizmet anlarında, zor olduğunda itaat etmek için yapılan günlük seçimlerde Allah senin daha fazlasını taşıma gerçek kapasiteni ölçer. Daha fazla etki, daha fazla bereket, daha fazla sorumluluk, onun yüceliğinden daha fazlası. Ve cennet seni küçük şeylerde sadık bulduğunda, karakterin sınırlı ortamda sınanıp güvenilir olduğu kanıtlandığında, genişleme sadece mümkün olmakla kalmaz. İlahi bir yasa olarak, yer çekimi kadar kesin bir şekilde onu takip eder. Luka on altı on bize der ki, En az olanda sadık olan, çoğunda da sadıktır. Değişmez, ruhsal yasa şu anda hayatında aktif olarak işliyor, seni ileriye doğru itmeye hazırlanıyor. Bu genişleme mevsimine tam olarak adım atmak için önce kritik bir adım atmalısın. Birinci adım, gizli mevsimini derinlemesine onurlandırmaktır. Aceleyle geçme veya önemini göz ardı etme. Minnet ve ruhsal basiret gözleriyle geriye bak ve işlerin rutin, sıradan, hatta acı verici derecede yavaş hissettirdiği zamanlarda Allah'ın ruhunu nasıl titizlikle şekillendirdiğini, karakterini nasıl arındırdığını ve sana nasıl paha biçilmez dersler öğrettiğini gör. Tıpkı Musa'nın Mısır çölünde kırk yıl koyun güttüğü gibi geniş, sessiz, ıssız bir yer, yanan çalılıkla karşılaşmadan ve milyonları yönetme anıtsal görevi için görevlendirilmeden önce, senin en hayati hazırlığın muhtemelen herhangi bir platformdan uzakta, halkın onayından uzakta gerçekleşmiştir. Bu kökleri kucakla. Bil ki o sakin zamanlarda geliştirilen güç ve derinlik, genişleme rüzgarları esmeye başladığında ve daha fazla görünürlüğe ve basınca maruz kaldığında seni sağlam ve dengeli tutacak olan demirlerdir. Gizlilikteki geçmiş sadakatin bir dipnot değil, geleceğinin üzerine inşa edildiği temeldir. Düşün, kimse izlemiyorken Allah sende hangi ruhsal kasları inşa etti, yalnızca onun varlığı teselli kaynağın olduğunda hangi gerçekler kalbinde gerçek oldu? Ardından hizmetkarlığını sarsılmaz bir bağlılıkla yenilemek esastır. İlahi genişleme rastgele verilmez. Küçük olanın olağanüstü hizmetkarlığını gayret, neşe ve mükemmellikle sergileyenlere sürekli olarak verilir. Matta yirmi beşteki talantlar benzetmesini hatırla. Asgari emaneti alıp gayretli çabayla çoğaltan hizmetkarlar sadece övülmekle kalmadı, yönetmeleri için daha fazlası verildi. Sahip olduğu azıcığı kaybetmekten korktuğu için talantını gömen hizmetkardan o da alındı. Bu, çoğaltmanın ruhsal bir prensibidir. Az olanla sadakat, çok olan için hazır olduğunu kanıtlar. Kendine dürüstçe sor. Şu anki küçük alanımda başkaları tarafından önemsiz veya fark edilmeyen görünse bile daha büyük neşe, titiz gayret, köklü mükemmellik veya özverili hizmeti nereye getirebilirim? Mevcut alanındaki her görevi, her ilişkiyi, her fırsatı ne kadar mütevazı olursa olsun, Allah'tan gelen kutsal bir emanet, beslenmesi gereken değerli bir tohum gibi ele almaya başladığında, cennete daha büyük emanet edilen alanlar ve daha ağır bereket ölçüleri için hazır olduğuna dair bir sinyal gönderirsin. Az olana karşı tutumun, çok olanı nasıl yöneteceğinin bir peygamberliğidir. Üçüncüsü, mevcut konfor kalıplarından cesurca sıyrılmalısın. İlahi genişleme, doğası gereği tanıdık sınırların ötesine geçmeni gerektirir. Allah'ın hayatına dökmek üzere olduğu yeni şarap için yeni tulumlar talep eder. Küçük mevsime uyan eski alışkanlıklara, rutinlere veya zihniyetlere bağlı kalmak çok olanı kapsama ve yönetme yeteneğini engelleyecektir. Allah tarafından her şeyi tanıdık olanı, vatanını, ailesini, kültürünü terk edip Allah'ın vaat ettiği ama henüz adını bile koymadığı bir yere gitmeye çağrılan İbrahim'i düşün. Yolculuğu bilinmeyene adım atmak, çadırlarda yaşamak, Allah'ın yönlendirdiği şekilde sürekli hareket etmekle tanımlandı. Bu muazzam bir iman ve derinlemesine rahatsız olmaya istekli olmayı gerektiriyordu. Mevcut rutininden çıkmaya ve cesurca yeni öğrenimler peşinde koşmaya, genişleyen kaderinle uyumlu yeni ilişkiler kurmaya veya başlangıçta garip, belirsiz veya göz korkutucu hissettirseler bile yeteneklerini mevcut algılanan sınırlarının ötesine taşıyacak yeni projeler başlatmaya istekli olmalısın. Hissettiğiniz rahatsızlık yanlış bir yola saptığınızın bir işareti değildir. Genellikle genişlemekte olduğunuzun, büyüdüğünüzün ve geçmiş dönemin sınırlamalarını yıktığınızın somut bir kanıtıdır. Bu gerilmeyi kucaklayın, bu genişlediğiniz anlamına gelir. Dördüncüsü, mevcut koşullarınız üzerine kasten hayat üflemeli ve sözleriniz aracılığıyla gelecekteki alanınızı müjdelemelisiniz. Sözleriniz sadece seslerden ibaret değildir. Çevrenizdeki gerçekliği şekillendirme gücüyle dolu ruhsal tohumlardır. Tıpkı Allah'ın dünyayı var ettiği gibi, siz de O'nun suretinde yaratıldınız ve sözleriniz özellikle O'nun vaatleriyle uyumlu olduğunda yaratıcı bir potansiyel taşır. Vaat edilmiş toprakları keşfeden İsraillilerin arasında duran Yeşu ve Kalev'i hatırlayın. On casus devler ve aşılmaz engeller gördüler ve yapamayız diye ilan ettiler. Sözleri korku ve sınırlama ektiler. Ancak Yeşu ve Kalev aynı devleri, aynı müstahkem şehirleri gördüler ve sarsılmaz bir imanla ilan ettiler. Çok iyi yapabiliriz. Allah bizimle.
Görünürdeki küçük olanın, mevcut sınırlamaların, büyük görünen zorlukların ortasında bile genişlemeyi, yükselmeyi, Allah'ın hayatınız için belirlediği vaatleri yüksek sesle konuşmayı bilinçli olarak seçmelisiniz. Maddi durumunuz, ilişkileriniz, çağrınız, sağlığınız üzerine onun gerçeğini ilan edin. Sözleriniz özellikle imanla dolu olduğunda ve sürekli konuşulduğunda atmosferi işlemeye ve işgal etmek üzere olduğunuz yeni alan için ruhsal zemini hazırlamaya başlar. Dilinizi şüpheden, şikayetten ve sınırlayıcı inançlardan koruyun. Ağzınız iman beyanlarının bir pınarı olsun. Beşincisi, kendinizi stratejik olarak imanınızı güçlendiren ve kaderinizle uyumlu kişilerle çevreleyin. İlahi genişleme nadiren, hatta neredeyse hiç tek başına bir yolculuk olarak tasarlanmamıştır. Artan nüfuz ve sorumluluğun ağırlığı destek sistemleri gerektirir. İsa öğrencilerini ikişer ikişer göndererek ortaklığın gücünü tanıdı. Musa'ya kendisi için konuşması ve yanında durması için kardeşi Harun verildi. Hazreti Muhammed, Sav, Ebu Bekir ve Hatice gibi sadık sahabeleri tarafından desteklendi. İçinizdeki Allah potansiyelini gerçekten gören, hatta siz kendiniz görmekte zorlanırken bile Allah'ın yüreğinize yerleştirdiği vizyona inanan kişilerle ilişkiler arayın ve geliştirin. Bunlar şüphe anlarınızda size iman aşılayacak, yorgun hissettiğinizde cesaret verecek, karmaşık kararlarla karşılaştığınızda bilgelik sağlayacak ve yeni zorluklarla başa çıkarken sizinle birlikte dua edecek kişilerdir. Bunlar sizin ruhsal müttefikleriniz, krallıktaki birlikte çalışanlarınızdır. Tersine bazı ilişkilerin belki bir zamanlar anlamlı olsa da artık genişlemenizin yörüngesine uymadığını fark edebilirsiniz. Büyümek için eski derinizi dökmeniz gerektiği gibi, bazen zihniyetleri, korkuları veya olumsuzlukları ilerlemenizi engelleyecek veya sizi o küçük alana geri çekecek olanlarla sevgi dolu bir mesafe veya sınırlar oluşturmanız gerekebilir. Bu bağlantıları dua ve ruhsal rehberlikle akıllıca ayırt edin. Altıncısı, artış için pratik olarak hazırlanın. Genişleme ilahi olarak başlatılsa da Allah genellikle yeni nimetlerini, fırsatlarını ve kaynaklarını bunları almaya hazır ve konumlanmış kaplara döker. Bu nimeti kazanmakla ilgili değildir. Gelecek olanı iyi yönetmekle ilgilidir. Evinizi temizleyin. Gerçek anlamda, ruhsal olarak, duygusal olarak.
Fiziksel dağınıklık genellikle ruhsal ve duygusal dağınıklığı yansıtabilir. Alanınızı, zamanınızı ve kaynaklarınızı düzenleyerek fırsatlar için yer açın. Genişlemiş halinize veya girmekte olduğunuz döneme artık uymayan şeyleri bırakın. Bu eski alışkanlıkları, sınırlayıcı inançları, hayat verici olmayan ilişkileri veya yeni iş için çok küçük olan yapıları içerebilir. Akıllı bakireler kandillerini yağla doldurmuş ve hazır tutmuşlardı. Pratik hazırlık bir iman eylemidir. Allah'ın vaatlerinin gerçek ve yakın olduğuna dair inancınızın bir işareti. Fiziksel gerçekliğinizi genişlemenin ruhsal beyanıyla hizalamakla ilgilidir. Allah'ın getirmekte olduğu artışa yer açmak için bu hafta hangi pratik adımları atabilirsiniz? Çalışma alanınızı düzenlemek mi? Eski projeleri temizlemek mi? Rutininizi düzene sokmak mı? Bu eylemler sadece lojistik değil, bunlar zemini hazırlayan ruhsal eylemlerdir. Ve yedincisi, beklentinizi etkinleştirin ve hazır olma duruşunuzu koruyun. Gerçek iman pasif beklemek değil, aktif bir beklentidir. Başlangıç blokundaki bir koşucu gibi, kasları gerilmiş, gözleri bitiş çizgisinde hazır duruşunda durmaktır. Matta yirmi beşteki meseldeki akıllı bakireler gibi, kandilinizi yağla dolu, ruhsal ışığınızı parlak bir şekilde yanar halde tutmalı. Fırsat kapısının, ilahi randevunun, atılım anının her an açılabileceğini ummalısınız. Bu endişeli bir bekleyiş değil, Allah'ın vaatlerinin kesinliğine dayanan huzurlu, güvenli bir beklentidir. Kutsal beklenti ruhunuzu cennetin faaliyetinin frekansıyla hizalar, sizi ilahi zamana ve yönlendirmeye duyarlı hale getirir. Hazırlıksız olduğunuz veya başka yere baktığınız için onları kaçırmak yerine Allah'ın açtığı kapıları tanıyıp içinden geçmeniz için sizi konumlandırır. Hazırlık, kutsal beklenti yolunda lütufla buluşur. Bugün beklentili bir iman duygusuyla mı yaşıyorsunuz? Allah'ın sizin adınıza aktif olarak çalıştığına ve atılımınızın yakın olduğuna mı inanıyorsunuz? Günlük eylemlerinizin bu beklentiyi yansıtmasına izin verin. Şimdi dikkatle dinle, seçilmiş olan bu belirleyici an dönüm noktası. Artık küçülmüyorsun. Seni küçük tutmaya çalışan sınırlama güçleri etkisini yitiriyor. Allah'ın kendisi seni bu genişleme dönemine çağırıyor. Nihayet çabalayarak bunu hak ettiğin için değil, ancak karakterin şekillendiği, imanın sınandığı ve direncinin gizli yerde hazır olduğunu kanıtladığı için. O küçük dönem asla bir ceza değildi.
Kutsal bir şekillenme alanı, içinde doğan yeni şey için ilahi bir kuluçka makinesiydi. Sonraki için gereken ruhsal kasları ve derin karakteri geliştirdiğin yerdi. Tıpkı Davut'un tarlalardan çağrılarak kehanet beyanıyla bir devi karşılaması ve sonunda bir ulusa liderlik etmesi gibi ve Yusuf'un hapishane hücresinin hapsinden serbest bırakılarak Firavun'un önünde durup ulusları kurtarması gibi ilahi bir yükseltme deneyimlemek üzeresin. Yalnızca Allah'ın kendisinin düzenleyebileceği doğaüstü, genellikle ağrısız ve zahmetsiz görünen bir genişleme. Mevcut nüfuz, kapasite ve etki seviyen eski sınırlarının ötesine geçiyor. Ruhsal ve fiziksel alanın cennetin planına göre büyüyor. Daralma ilahi akışa yerini bırakıyor. Ancak bunu derinden anla, seçilmiş olan bu hayati sır, bu genişleme başta elde ettiklerinle övünmen veya bencil nedenlerle zenginlik ve statü biriktirmen için değildir. Nimet bunun bir parçası olsa da, genişlemenizin nihai amacı, daha büyük bir kapasiteyle hizmet edebilmeniz, başkalarına akıtabilmeniz ve krallığı etkileyebilmenizdir. Nüfuzun egon için tavan yapmıyor, artıyor çünkü cennet seni daha geniş bir kitleye Allah'ın lütfunun, tedarikinin ve gerçeğinin bir kanalı olman için güveniyor. Karakterin özel potada güvenilir olduğu kanıtlandığı için platformun genişliyor. Allah görünmeyen anlardaki fedakarlığını gördü. Başka kimse dinlemezken imanla sunulan her fısıltılı, gizli duayı işitti. Bir kişilik dinleyici, sessizlikteki tek tanığın olan Allah, şimdi onun yüceliği için yüzlerce, binlerce, hatta belki de milyonlarca insanı etkilemene yol açacak kapıları açıyor. İlahi prensip şudur: küçükte sadakat çok olanı yönetmeye yol açar ve bu çok olan istiflemek için değil, daha geniş dağıtım ve daha büyük krallık etkisi için verilmiştir. Bir kanal, bir nimet nehri oluyorsun. Bu gece günün aktivitelerinden geçerken ve kalbini dinlenmeye hazırlarken bu gerçeği ruhunun derinliklerine demirlemek için bir an ayır. Bu iman ateşleyici duayı fısılda, her kelimenin inançla yankılanmasına izin vererek, Allah'ım beni ektiğin yeri alçak gönüllülükle onurlandırıyorum. Benimle olduğun, beni şekillendirdiğin ve köklerimi güçlendirdiğin her gizli yer, her sessiz an, her küçük başlangıç için sana şükrediyorum. O dönemde hissettiğim herhangi bir hayal kırıklığını veya sabırsızlığı serbest bırakıyorum.
Bugün hayatımdaki ilahi genişlemeniz için sevinçle yer açıyorum. Yeni alana evet diyorum. Artan kapasiteye evet diyorum. Krallığınız için daha büyük nüfuza evet diyorum. Zihnimi ve yüreğimi zaten ilan ettiğiniz yükseltmeye hazırlayın. İşinizi engelleyecek herhangi bir iç sınırlamayı, herhangi bir korkuyu, herhangi bir şüpheyi kaldırın. Sonraki konusunda sana tamamen güveniyorum. Beni genişletirken beni de donatacağınızı biliyorum. Şimdi seçilmiş olan, her birimizden daha büyük bir şeyin, bu büyüyen iman topluluğunun hayati bir parçası olmadan bu alandan ayrılmayın. Bu dönemde Allah'tan doğaüstü genişleme istediğiniz belirli alanı aşağıya yorum olarak yazın. İmanınızda ve ruhsal yürüyüşünüzde genişleme, işinizde veya kariyerinizde genişleme, aile hayatınızda genişleme, huzurunuzda ve duygusal refahınızda genişleme, sevme ve hizmet etme kapasitenizde genişleme olabilir. İsteğinizde belirgin ve cesur olun ve orada durmayın. Bu bedenin bir üyesi olarak çağrınızı yorumlar arasında gezerek ve başkasının isteğine yanıt vererek onlar için yürekten bir artış, nimet ve atılım duası söyleyerek yerine getirin. İmanla ve birlikle birbirimizi yücelttiğimizde ölçülemez güç vardır. Başkası için ettiğiniz dua, kendi atılımınız için kanallar açar. Eğer bu söz ruhunuzun derinliklerinde yankılandıysa, eğer içinizde güçlü ve beklentili bir şey uyandırdıysa, kendinize saklamayın. Çevrenizde o küçük dönemlerinin son durakları olmadığını, gizli sadakatlerinin ilahi güçle ödüllendirilmek üzere olduğunu bilmesi gereken biriyle cömertçe paylaşın. Abone ol düğmesine basın ve bildirimleri açın ki Allah'ın bu topluluk için hazırladığı bir sonraki atılım mesajını asla kaçırmayasınız. Bu an son değil. Sadece nefes kesici bir başlangıç. Allah'ın durdurulamaz hareketi açığa çıkıyor ve sen seçilmiş olan, O'nun senin için hazırladığı bu görkemli yeni genişleme döneminde liderlik etmek ve gelişmek için özel olarak seçildin ve konumlandırıldın. Burada olduğun için, onun çağrısına evet dediğin için, yolu göremediğin zamanlarda bile onun vaatlerine inandığın için teşekkür ederim. Senin genişlemen gelecekteki bir olasılık değil, şu anda ruhsal alanda fiziksel gerçekliğinde tezahür etmeye hazırlanarak gerçekleşiyor.